Hepinize selam arkadaşlar. Bugün kanalımıza hoş geldiniz. Bugün, bugün birilerine çikolata dağıtacağız.
Heh. Gerçekten mi?
Evet.
Hadi bakalım.
Ya.
Geç.
Önce arkadaşlarımız girsin.
Hadi geç.
Çikolatalar.
Geç şu tarafa geçelim.
Geldi geldi.
Hadi geç.
Kadınların orada oturuyor.
Ne alalım Derin?
Önce
Hı?
geldi geldi. Uy.
Hadi. Derin hadi ne yapıyorsun? Hadi.
Beni
Al al al. Al hadi.
beni
Hadi şu tarafa gidelim bakalım Derin. Başka ne alalım? Derin. Derin. Başka ne alacağız? Hadi.
ne?
Hadi gidip kola da alalım.
Arkadaşım. Ne ben?
Anneciğim okul zaten yok şu anda.
Yok bir şey değil.
Tatil olacak. Tamam hadi gel.
Geliyorum. Ya Rabbim.
Hadi şu tarafa da gidip kola alalım. Gel.
Anne bu ne işte?
Yok yok gel o çay, soğuk çay.
Biliyorum. Ben o karpuz suyu ya.
Kola alalım.
Ben onu istiyorum ya.
Hı hı.
Biliyorum. Birisi bunu buradan.
Bir tane salam alalım değil mi Derin?
Ben
Başka ne alalım?
bilmiyorum.
Hadi gel bakalım.
<laughs> Yedim.
Hı hı.
Yedim.
Şeker mi yedin?
Çok ağır oldu.
Şimdi bunu sürebilirsin. Hadi bunları içine yerleştir bakalım.
Bunu tut bir.
Dur ben böyle yerleştireyim direkt. Daha kolay olsun.
Hı.
Tamam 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 yeterli. Hadi gidelim. Hadi sür.
Ben gitmeyeceğim. Burada kalacağım.
Hadi sür hadi bakalım. Nerede kalıyorsun şaşkın? Geç. Hadi geç. Dön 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 dön.
Burayı çok kısa yapmış.
Tane mısır.
Ama ablam tadını çok sevmişti.
Hmm. Çikolatalı kruvasan mı?
Bu ne?
Hadi gel. Ne yapıyorsun? Buraya gel.
Bu neymiş?
Derin.
Buraya gel, buraya bırak onu gel. Gel. Hı. Hadi bir tane de çikolata al. Bir paket de çikolata al bebeğim. Yavaş dökmeden. Hah.
Ne dur burada ya?
Hadi gel. Gel hadi. Hadi çıkalım.
İkimiz de burada.
Geç. Hadi. Derin. Derin yavaş.
Ne yapayım?
Hadi Derin gidelim. Batırdın beni Derin. Derin. Derin bana bak bana. Derin. Bana bak, batırdın beni. Bütün marketi aldın sen. Sen ne almaya gelmiştin buraya? Çikolata alacaktın. Ee, ne aldın?
Aldım. Çikolata.
Çikolata mı aldın? Bir sürü aldın.
Bir tane, bir tane ben şeker aldım.
Ne aldın? Hii! Şeker dişlerini çürütecek biliyor musun?